Merhaba. Bu derste Бъркам fiilini işleyeceğiz. Бъркам fiili ve tabi бъркам fiilinden türeyen diğer fiillere göz atacağız. Neler bunlar? Разбърквам, побърквам, обърквам, сбърквам ve забърквам şeklinde. Gördüğünüz gibi bu örnekler geldiğinde бъркам fiili bir k, pardon v sesi alacak ve бърквам şeklinde olacak. Şimdi bu haliyle belki бръквам fiiline benzediğinden karıştırılabilir. İkisi arasında ne fark var? Бъркам fiili ve onlardan türeyen diğer fiiller karıştırmak anlamına geliyor. Бръквам dediğimizde ise elimizi bir şeye sokmak ve oradan bir şey çıkarmak üzere sokmak anlamında, yani daldırmak, elimizi daldırmak anlamında söyleyebiliriz. Şimdi gelelim бъркам fiilini anlamına, daha sonra diğer fiilleri de görelim. Бъркам къде, бъркам кого, бъркам в какво şeklinde söylüyoruz. Karıştırmak dedi Türkçe. Türkçedeki birkaç eylem için biz karıştırmak diyoruz. Bulgarca'da da bunları yine бъркам fiilleriyle yapabiliyoruz. Ama bazı durumlarda bazı örneklerin gelmesi gerekecek. Не си бъркай в носа dediğimizde biz burnunu karıştırma şeklinde söylüyoruz mesela. Ama Bulgarca'da не си бъркай в носа şeklinde v edatı gelmesi gerekiyor. Çünkü ne dedik? Бъркам къде ya da не бъркай там, orayı karıştırma şeklinde. Някой е бъркал в чекмеджето. Birisi çekmeceyi karıştırmış derken yine v getiriyoruz. Biz Türkçe'de ne dedik? Çekmeceyi dedik ama v çekmece şeklinde Bulgarca söylememiz gerekiyor. Bunun da eş anlamlısı тършувам fiili. Mesela telefonu karıştırmak, çekmeceyi karıştırmak, bunlar da yine тършувам kullanılıyor. Бъркам da diyoruz. Onun dışında какво dediğimizde bu sefer ne yapıyoruz? Bir şeyi bir aletle karıştırıyoruz. Когато варим мляко, трябва да го бъркаме. Süt kaynatırken onu karıştırmamız gerek derken ne yaptık? Burada v falan kullanmadık. Çünkü bir aleti artık bir şeyin içine soktuk ve karıştırıyoruz. O yüzden го şeklinde, yani direkt i halini kullanıyoruz. Başka? Той иска да ме бърка в това, но няма да се съглася.
O beni buna karıştırmak istiyor ama kabul etmeyeceğim anlamında намесвам. Bu durumlarda намесвам da kullanılıyor. Намесвам fiilinin eş anlamlısı olarak burada var. Zaten намесвам fiili de меся fiilinden geliyor. Меся fiili de hamuru yapmak ya da bir şeyleri karıştırmak anlamında, bir karışım oluşturmak anlamında. Yani aslında kökleri bile eş anlamlı diyebiliriz. Не, не го познавам, сигурно го бъркаш с някой друг. Hayır, onu tanımıyorum. Herhalde onu başka biriyle karıştırıyorsun derken bakın Türkçe'de yine karıştırmak fiili kullanıyoruz. Bulgarca'da yine бъркам kullanabiliyoruz. Ama burada обърквам anlamında daha çok. Bu durumlardaki karıştırma, iki şeyi birbiriyle karıştırmak ya da iki kişiyi birbiriyle karıştırmak обърквам da kullanılıyor. Peki S gelince ne anlama gelecek? Bu sefer de karışmak. Bir olaya karışmak ya da bir duruma karışmak diyelim. Bu sefer yine V edatını unutmayacağız. В какво. Какво се бъркаш в личните им планове? Onların özel planlarına, yani şahsi planlarına ne karışıyorsun şeklinde bir cümle. Şimdi geçelim разбърквам fiiline. Разбърквам какво? Разбърквам bir şeyi iyice karıştırmak anlamına geliyor. Biz Türkçe'de çırpmak da diyoruz. İyice birbiriyle geçsin diye, iç içe geçsin diye. Първо разбъркваме яйцата с захарта и след това към сместа прибавяме брашното. Önce yumurtaları şekerle, с захарта, burada с şeklinde yazmamız gerekiyordu ama unutmuşuz. Çünkü s edatı hatırlarsınız ardından s ya da z ile gelen bir kelime olduğunda s şeklinde yazılır. Първо ne dedik? Yumurtaları şekerle karıştırıyoruz ve bundan sonra karışıma ne yapıyoruz? Unu ekliyoruz demişiz. Смес kelimesi de karışım demek. Dişi cins bir kelime смес. O yüzden сместа şeklinde oluyor. Побърквам'a geçelim. Побърквам кого? Побърквам fiili karıştırma anlamından biraz çıkmış. Çünkü çıldırtmak anlamına geliyor. Побъркваш ме, beni çıldırtıyorsun anlamında. Aslında bu da biraz bir insanın psikolojik durumunu karıştırmak gibi. Belki aklınızda kodlayabilirsiniz, size bırakıyorum. Побъркваш ме, beni çıldırtıyorsun demek. Burada hangi fiilin eş anlamlısı? Подлудявам, delirtmek fiilinin eş anlamlısı olarak karşımıza çıkıyor. Този шум не те ли побърква? Bu gürültü seni çıldırtmıyor mu? Ще побъркам с тази снимка. Bu resimle onu çıldırtacağım. Моля те спри, побъркващо е. Lütfen kes.
Çıldırtıyor diyelim bunu Türkçe'ye çevirirken. Çünkü bunu çıldırtıcı şeklinde Türkçe'ye çeviremeyiz herhalde. Ama Bulgarca'da побъркващо е şeklinde söyleniyor. S ile geldiğinde ne anlamı gelecek? Çıldırmak anlamına gelecek. Побърквам се, когато ме обвинява за нещо, което не съм сторил. Yapmadığım bir şey için beni suçladıklarında çıldırıyorum. Yani eş anlamlısı ne? Полудявам. Bakın yukarıda çıldırtmak подлудявам'dı. Burada ise полудявам şeklinde arada bir harf fark var. Ve bakalım обърквам fiilini какво, кого şeklinde yine gelecek. Гледай ме сега как ще го объркам. Обърквам şaşırtmak, kafasını karıştırmak anlamına geliyor. Şimdi biz şaşırtmak dediğimizde aklımıza birisine sürpriz yaparak şaşırtmak da gelebilir. O neydi? Изненадвам fiili aynı anlamda değil. Şimdi izle bak nasıl onu kafasını karıştıracağım diyor bu cümleyi kuran kişi. Ya da не му обръщай внимание, опитва се да те обърка. Sen onu boş ver. Не му обръщай внимание, onu boş ver anlamında. Обръщам внимание, внимание dikkat, обръщам da döndürmek, dikkatini çevirmek anlamında. Kelimesi kelimesini çevirdiğimizde ama onu boş ver. Bu kalıp onu boş ver, kafanı karıştırmaya çalışıyor. Seni ya da şaşırtmaya çalışıyor. В тази снимка има нещо объркващо. Bu resimde kafayı karıştıran bir şey var ya da kafa karıştırıcı bir şey var. Тук няма магазин, явно объркваш улицата. Burada mağaza yok. Muhtemelen herhalde sokağı karıştırıyorsun. Az önce бъркам fiilinde ne dedik? Обърквам anlamında da iki şeyi birbirinden karıştırmak vardı. Bakın burada da sokağı karıştırmak, yani başka bir sokağı başka bir sokakla karıştırma durumu. S ile kullanıldığında da tabii doğal olarak kafası karışmış, kafası karışmak anlamına gelecek. Бях се объркал и не знаех какво да кажа. Kafam karışmıştı ve ne diyeceğimi bilmiyordum cümlesinde olduğu gibi. Хората вече се объркват дали да носят маски или не. İnsanların artık kafası karışıyor. Maske taksınlar mı takmasınlar mı? Yakın son zamanlarda duyduğumuz şeylerden biriydi bu da. Şimdi gelelim сбъркваме. Сбърквам fiili de yine YDS sorularında geçmişti. Обърквам'la beraber. Hatta sorunun doğru cevabıydı. Ne demekti orada? Hata yapmak anlamına geliyordu. Yani греша, сгреша bitmiş hali bu fiilin eş anlamlısı olarak. Кажете ми къде сбърках. Söyleyin nerede hata yaptım cümlesinde olduğu gibi ya da няма да сбъркаш, ако послушаш сърцето си. Kalbini dinlersen hata yapmazsın, yanılmazsın anlamında.
Сбърквам'la kullanılan bir kalıp da сбърквам адреса şeklinde bir kalıp. Bu da tutturamamak anlamına geliyor. Nasıl tutturamamak? Смяташе, че ще ме заблудиш, нали? Този път сбърка адреса. Beni kandıracağını sanıyordun, değil mi? Bu sefer tutturamadın. Bu sefer olmadı anlamında. Забърквам'a geçelim. Забърквам da ilk anlamı karıştırmaya başlamak anlamına geliyor. Bunu hem разбърквам'ın başlanması ya da бъркам eyleminin başlanması olarak düşünebiliriz. Her ikisi de olur. Когато се сети за парите, забърка в джобовете си. Paralar aklına geldiğinde ceplerini karıştırmaya başladı. Ne yaptı? Започна, той започна да бърка. Karıştırmaya başladı. Кой те забърка в това? Seni bu işe kim karıştırdı? Şimdi за eki aynı zamanda geldiği fiillere başlamak anlamı veriyor. Bir de işte böyle бъркам gibi bitmiş hali olmayan bir temel fiilin geçmiş zamanda kullanımı da oluyor. Seni bu işe kim karıştırdı derken кой те забърка в това. Кой те бърка в това dediğimizde şimdiki zamanda söylerdik ama geçmiş zamanda böyle söyleyeceğiz. Не знаеш в какво си забъркан. Neye karıştığını bilmiyorsun. Onun dışında bir kalıp забърквам'la забърквам някого в каша. Birinin başına iş açmak anlamında kullanılıyor. Сам се забърка в тази каша, ще се оправи сам. А каша kelimesi de lapa anlamına geliyor. Şimdi bu işi başına kendin açtın, kendin düzelteceksin, kendi kendini düzelteceksin anlamında bir cümle. Onun dışında birisini karıştırmak değil de sadece lapa karıştırmak anlamında забърквам каша kalıbı da var. Bu da işleri berbat etmek anlamına geliyor. Той забърка тая каша, той е виновен. Yani işleri bu hale bu getirdi, o getirdi, o suçlu anlamında. Ya da bu işi o açtı, iş açmak da diyebiliriz. Problem yaratmak anlamında забърквам каша kalıbını kullanıyoruz. Evet, забърквам'la beraber dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Sorularınız varsa Telegram üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz ya da açıklama kısmındaki e-mail adresimizden de bize yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki derste görüşmek üzere.